Yeni WP çekilişimin bir tanesi YouTube özel, bir tanesi de Discord özel. YouTube özel'e katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı normal bir iki adet yorum yazabilirsiniz. Discord özel 1400 VP çekilişime katılmak için açıklamalar kısmına Discord adresimin linkini bırakmışımdır. Discord adresime katılıyorsunuz. Çekilişe katıl emoji'yi bir defa tıklıyorsunuz ve de katıldınız. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta kostüm tanımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir buçuk yılın ardından sonra tekrardan yağmacı vandal alıyorum. Fakat bundan tam bir buçuk sene öncesinde kendi ana hesabıma almıştım. Şu andaysa Demir Ünce olan hesabıma yani Demir hesabıma yağmacı vandal geldi ve ben de şöyle bir tavır takındım. Ve şimdi hiçbir şekilde beklemeden hazırsanız yağmacı vandalı çatırt diye alıyorum arkadaşlar. Ve de kaplamayı kullan kullanıyorum. Koleksiyon kısmına gidiyorum. Şu an bu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve tabii ki de şu anda ne yapacağız? Görsel efektlerini çatırt diye açıyorum. Her birini tek tek açacağım böyle. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Öf öf öf. Şunun haline bakar mısınız? Şu anda bu oldu ve mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi radyanetimiz var. Bundan bir buçuk sene öncesinde radyanetim olmadığı için kırmızı rengini açamamıştım. Şimdi hızlı bir şekilde siyah rengine. Daha sonrasında beyaz rengine ve bir buçuk sene önceki gibi olmasın diye bu sefer kırmızı rengini de açıyorum ve yağmacı vandalımızı fulllemiş oluyoruz. Demir hesabımıza hayırlı uğurlu olsun değerli dostlarım. Hesaba bundan sonra bir tane de bıçak alırız, bir tane de şerif ya da ghost kostümü alırız. Demir hesabımı fulllememi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi hiçbir şekilde vakit kaybetmeden demir yüncü olarak dereceli maçımıza girelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ne tarafa dönersen dön, papan arkandadır. Yalnız tabi de bu maçı bence biz winleriz çok rahat bir şekilde çünkü elinde yağmacı vandal var yani yağmacı vandalımızı aldığımız için artık ben hızlı bir şekilde rank kasabilirim. Bu arada bundan sonra yayınlarda da boyu hesabın rankını kasacağız yani yayınlara da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer yayınlarıma gelmek istiyorsanız twitch.tv slash belki yenici adresimi takip edebilirsiniz açıklamalara yayın adresimi yani twitch adresimin linkini koymuşumdur. İzle Van TV. Hiç kimse birbirine verme değdiremedi. Bu bir. Bir tane daha yok mu ya Duyar gibi oldum ama. Oyy helal lan takım Teşekkür ederim kardeşim Ve o ana geldik Herkesin beklediği o ana geldik sabahtan beri Evet Radiant Krizi Phantom değil Tabii ki de yağmacı vandalımız elimizde arkadaşlar Fakirtteki chat baya agresif oynuyor kardeşim benim Ama o agresif değil sana yedirirler kardeşim anladın mı? Alan seni bu günler için mi doğurdular? Kanka bir tane klasikle Gerçekten hiçbir şekilde sektirmeden nasıl bana iki tane HSC ve üç araba atabilirsin? Abi çok sıcak ya. Hemen üstümü değiştirmem lazım arkadaşlar. Çekilin yolumdan. Bomba. Bir bir. Bir düşman. Oğlum. Ayakta kalan son oyun. Şöyle bir vuralım ve ya amacının bitirişe baksana <laughs> fenalık bir şey ya. Aa köken vandal falan da var. Müştip geçme. Bunlara da para var. Ne görecekler ki? Son 30 saniye. Ulan şunu da vursam... Çok sinirleniyorum ola. Hakikaten çok sinirleniyorum. Bu arada bizim şu an takımımızda bir tane Gözlerini afk var arkadaşlar. Gözlerini kapatalım. Bu pis afk her herif yüzünden. Kardeşim selamünaleyküm de yalnız hani öyle bir şeyler yapmasak... Bir dakika şurada bir tane adam var. Şunu ben vurabilir miyim? Yes be. Let's go. Bak 6-6. <laughs> bir tane afk'mız var. Yanur Omega 5. Burada var, burada var. Var burada. Kardeşim selamun aleyküm. Ah be kızım. Evet görmüş olduğunuz üzere bu kadar basit arkadaşlar. Kanka o çocuk odun almış ben arası aldım diye. Şu biri olsun. Oğlum şurada bir tane daha var lan. Şurada yakında. Yakında yakında burada duvar yanında. Hele. Ruhunu sallana bak deli midir nedir lan bu. Abi şuradan şöyle bir geçtim. A'da çanaktan gelen var mıdır? Var ya bir şey değil mi? Bunlar bir gelirler çanağa doğru. Şimdi Odin almış geliyor ya. Odin almış oğlum. Beklesinize. Arkalayacağım. Diğeri solda, solda, solda. Kanka ona ona abi orada. Eğisim yok mu bir tane? Patlamadım mı peki eğisim? Gözlerini kapatalım. Çöz. E tabi ki de arkadaşlar demir yüncü olarak yağmacı vandal elimizde varken eğis atılacak abi yani eğisin atılmadığı bir tur, <laughs> tur yok gibi bir şeyim. Evet yağmacı vandalımızla beraber tur oldu 9 9 18 19 19. turumuzda şuradan bir bak mı? Şimdi çürü. Buraya bir 0 25 alınır. Şey tarafı... Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya? <laughs> koşarak <Tetriyecekler. gülüyor> <Ayakta kalan> <laughs> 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 heyse attı ya. Abi şu koşarak heyse yemekten bıktım. Alkıştırım. arkalıyor markalıyor kardeşim. AFK dediler ama. İşte Hadi be lan. Şu bir. Bu turu sanırım aldık. Adam altta lan. Şurada şuraya şuraya bak. Oğlum ben çözdüm ki bro alo. Hocam ben çözdüm maçı kazandık gidiyoruz. Güzeldi de yani 29 kill 5 tane asist. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza yamacını beyazını takıp girelim. Zaten ben seni bulacağım. Senin kaçışın yok benden. Anladın değil mi sen bunu duydun? He? Yine fracture geldi. Yine fracture geldi ama ikinci maçımızda tabii ki de ne geldi abi? Karşımıza gold geldi. <laughs> evet, az önce bu arada şarkı dinliyordum. Orayı gördünüz bilmiyorum da iki tane vuruş yaptım abi orada ve şarkı dinlerken vuruş yaptım. Vuru. Şu bir, şu iki. <laughs> CT var bir tane. Çok iyi abi, çok iyi abi. Bravo takım. ya bu nedir ya? Böyle bir kadın olur mu? Böyle bir kız olur mu? Aa burada adam var. Oğlum ne yapıyorsun? Dibime girmiş. Hocam peki illaki bunu yaptık. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey yok. Şu. Beni mi tutucu cidden? Adam geldi. Beni yakaladı. Ve beni öldürttürdü ya. Abi bunlar ne yaptılar bu tur? Anlık ilan. Tabi efendim. Arkadaşlar bir kişi AFK ile maç kazanma şeridi nasıl yapılır? Kır kanka. Adam vurup vurup ölmek istemiyorum artık. Bu maçı win alacağız. Buna inanıyorum. e <laughs> açtım. Ve rakibe şimdi ters psikoloji uygulayarak nasıl tur kazanabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir tane smoke atıyorsunuz. Şöyle bir tane dash atıyorsunuz ve... Bir şeyler denedik gibi de sanki pek işe yaramadı gibi biliyor musun? Nice. Vurup dash attım. Bizde şimdi vuruşu. Burada oğlum adam. Zikten, zikten. Kardeşim yeter artık be. Yeter be feydim be. Arkadaşlar bir söyleyeceğim artık şu cacı ve bakiyi bırakmanızın vakti geldi diye düşünüyorum. Ha, yarıldı. Aynen aynen. yaraladı <laughs> ne ara Ay <yarıldı. gülüyor> <laughs> ya. Selamünaleyküm. Aleyküm. Aleyküm Aleyküm Selam. Hocam bir reload atmadım mı ve City'ye şöyle pushlayıp bir tane vurmadım mı? Bu arada klavye bir basmışım. Ay helal lan. Dur lan dur. Beni bir görme beni bir görme. Oy ne vurdu lan? Helal olsun kardeşim. Nasıl bir cross kullanıyor acaba? Bence adam sağda ya. Ya var ya o kadar biliyorum şu artık pozisyonları. Oğlum ben kim normalde? Ya yine oğlum Reis bomba atma artık. Reis'in bombasını ölmeyenler aranızda var mı? Abi ne gelecek abi bir durum var. <laughs> Sürük Ya sen kızsan olur ne onun um ya. Valla yani hani kızsan da kızmasan pek bir şey değişmiyor bizim için. Ayakta kalan son oyuncu. Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım. ve o kardeşimize vuruyoruz. Son turumuzu da alıyoruz ve de buradan gidiyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir maç diye düşünüyorum. Bugün Bronz 3'te kaldık. Bundan bir sonraki maçımızda gümüş olacağız. Ve şöyle neler neler. Oo, oy. Neler neler diyorsun sen bana. Böyle bir şerif kostümümüzü de almış olduk. Artık şerif kostümümüz de var hesabımızda. Evet beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Bu da böyle demir hesabımıza yağmacı vandal alıp fullediğimiz ve onunla beraber iki tane mükemmel dereceli maça girip adamları değiştiğimiz güzel mi güzel videoydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Biliyorsunuz ki saat 6'da yeni video yayında. Bildirimler açarak anında haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda 2 adet 1200 VP çekilişim var. Biri YouTube'a biri de Discord'um özel katılmak için.